Bu videomuzda sadece iki adımla altı yüz T L kazanacağız. Garantili ve çekilebilir olacak, bu parayı kullanabileceğiz. Ortalama beş dakikamızı alacak. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Para Mühendisine hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde etkinliğin detaylarına geçiyorum. Dediğim gibi altı yüz T L çekilebilir bir para kazanacağız. Sadece iki adımda. Hemen iki adımı göstermeden önce de etkinliğin detaylarını, neler yapmamız gerektiğini gösteriyorum ve detaylı bir şekilde neler yapacağız bunlardan bahsedeceğim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı da unutmayalım. Etkinliğimizi şu anda görebiliyorsunuz. Gate nokta i o'nun bize özel yapmış olduğu yirmi dolarlık çekilebilir bir etkinliği. Burada sadece iki adımlık bir işlem yapacağız. Üye olacağız ve sonrasında da Gate nokta i o'ya para yatıracağız ve yirmi dolar yani altı yüz T L kazanacağız. Etkinliğimiz ayın sekizinde başladı. yirmisinde de bitecek. Burada da gördüğünüz gibi etkinliğin sadece bizim referans linkimize özel olduğunu da görebiliyorsunuz. Videonun açıklamalar kısmındaki referans linkiyle üye olursanız hem ömür boyu komisyon indirimi de almış olacaksınız. Referans linkimizi de burada görüyorsunuz. Yeni kullanıcı olmanız gerekiyor. Yani Gate nokta i o'da hiçbir şekilde Gate nokta i o'da hesabınızın olmaması gerekiyor. Gate nokta i o'ya buradan üye oluyoruz. E-posta, şifre ve referans kimliğini unutmayın. Buradan üye olduktan sonra yapmamız gereken kimlik doğrulamak ve buraya yüz dolar atmak. Ondan sonra yirmi dolar çekilebilir paramızı kazanmış olacağız. Benim hala hazırda bir hesabım olduğu için Gate nokta i o'ya giriş yaptım. Burada yapmamız gereken iki adımdan bahsedeceğim. Üye olup giriş yaptıktan sonra sağ üst tarafta gördüğünüz gibi profil kısmı var. Profil kısmından kimlik doğrulama kısmına geliyoruz. Kimlik doğrulama kısmına geldikten sonra da burada kimliğimizi doğrulamamız gerekiyor. Kimlik doğrulama olayı da nedir? Kimliğinizin arka yüzünü, ön yüzünü çekiyorsunuz. Sonra bir selfie istiyor ve sonrasında kimlik doğrulamanız çok kısa bir sürede gerçekleşiyor. Sonrasında yapmamız gereken cüzdan kısmına gelip buradan spot hesap kısmına giriyoruz ve yatır seçeneğine tıklıyoruz. On-chain, yani biz buraya U S D T göndereceğiz. Yani bir kripto para göndereceğiz. Yatır diyorum buraya. Yatır dedikten sonra zaten buraya U S D T çıktı. U S D T'yi de ağ üzerinden hangi ağda göndermek istiyorsak onu seçiyoruz. T R C yirmi bir dolar fee keser, yani gönderim ücreti keser. B E P yirmi de daha az kesiyor. O yüzden B E P yirmi ile gönderme daha mantıklıdır. Buradan adresimizi kopyalıyoruz ve Gate nokta i o'ya para göndermek istediğimiz borsaya giriyoruz. Bu borsadan da yine cüzdan kısmından çekme kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada çekme kısmı var. Çekmeye tıklıyoruz. Bu kısımdan U S D T'yi seçiyoruz ve adres kısmını Gate nokta i o'dan aldığımız adresi buraya yapıştırıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken, burada B E P yirmiyi seçtiyseniz Gönderdiğiniz kısımdan da A kısmını B E P yirmi seçmelisiniz. Eğer B E P yirmi seçmezseniz paranız kaybolur. Gördüğünüz gibi burada da sıfır nokta on dokuz sent gibi bir gönderim ücreti var. T R C yirmide bir dolar kesiyor. O yüzden biz B E P yirmiyi kullanıyoruz. Adresimizi buraya yapıştırdıktan sonra yüz dolar yazıyoruz. Ama işte dikkat etmemiz gereken, bakın burada yirmi sent kestiği için, on dokuz sent kestiği için yüz dolar doksan dokuz nokta seksen bir sent hesabımıza geçecek. O yüzden ben ne yapıyorum? yüz bir dolar yap-, yapıyorum ve yüz dolar seksen bir sent Gate nokta io hesabıma geçecek. Buradan çekme deyip gerekli onaylamaları yaptıktan sonra da Gate nokta io hesabımıza para gelmiş olacak. Bu parayla herhangi bir şekilde bir şey alıp satmamıza gerek yok. Sadece Gate nokta io borsasında durması yeterli. yirmi dolar bize kullanılabilir, çekilebilir bir ödül verecek. Yeni kullanıcıya özel. Ayrıyeten de dikkat etmeniz gereken bir kısımda sıfır iki yirmi tarihine kadar da Gate nokta io'ya yatırdığınız yüz doların burada durması gerekiyor. Bugün ayın dokuzu desek yani on bir on iki gün yüz dolar orada dursun. Sonrasında da yirmi dolarınızı alın. Bir diğer nokta da etkinliğimiz yüz kişiyle sınırlı ama genel itibariyle Gate nokta io hesabı herkeste olduğu için de yani bu yüz kişi sınırı kolay kolay dolmayacaktır. Birkaç gün sonra da bu videoyu görürseniz yine denemenizde faydalı olacaktır diye ekliyorum. Umarım faydalı olmuştur. Daha çok bu şekilde etkinlik için videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Gate nokta io'nun yapmış olduğu bu etkinliği de kesinlikle kaçırmayın. yirmi dolar az değil. En azından bir sepet yaparsınız, bir coin alırsınız veyahut bir yerde kullanırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.